Bir kere denedim işte, hoca geldi, o oldu bu oldu. Öbüründe de battı. Şimdi ben bir de hayatım boyunca şişman bir adamdım, anladın mı? Çapraz bağlar bir koptu orada. Geçmiş olsun. Menisküs ameliyatı bilmem ne. Ben hiç zayıf olmadım. Benim en zayıf olduğum seksen beş kilo mu ne? Onunla bile memeler var. Basacağız mı hocam?
Body yapacağım ben.
Umarım. Şöbiyet, <laughs> künefe, supangle hepsi aklıma geldi. Aç kalacağım aklıma geldi. Çekirdek, eti pufu hepsini gömdüm. Yapacak bir şey yok.
Yanımda Oğulcan kardeşim var. Oğulcan kardeşimin görmüş olduğunuz gibi T L C ağır yaşamlar. <laughs> İyi maşallah.
Şu an dayanamıyorum.
Maşallah.
Ya.
Değişim bittikten sonra hepsini yiyeceksin.
Ya ben üç gündür son günüm diye var ya. üç gündür yemediğim kalmadı. Murat, Murat bugün kaç tane eti puf yedim ben? Bana diyor ki kanka diyor sen diyete girmeyeceğim diyor. Oğlum dedim bir daha yiyemem. <laughs> Ne olacak dedim. Ama çok güldürdü amına koyayım.
Her birinin hikayesi birbirinin benzeri aslında. Kimi zayıflamak isterken, kimi biraz kasları gelişsin istiyor. Başta kendi hikayem olmak üzere tüm değişim hikayelerimiz yakında yayında. Onlar hedeflerine ulaşmak için ilk adımı attılar. Peki senin hikayen hangisi? Senin hikayeni yazmaya hazır mısın? Kardeşim hepsi sende. <laughs> Hadi bas, hepsi sende. <laughs> Bırak ben basayım oğlum.
Kaldır.
<laughs> Bas hadi bas.
Kaldır bakayım, kaldırabiliyor musun?
Bas.
Sefa çok mutlu. En sevdiği öğrencisiyle çalışıyor.
Efendisi. Efendisi Tobi'yi şımartıyor. Efendisi Tobi'ye merdiven yaptırıyor. Efendisi Tobi'ye dumbbell. Herkese yeni videoda merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda İbrahim var. Salla. Şöyle kendin manuel salla. Tüm vücudunu salla amına koyayım.
Misin ya? <laughs> Oğlum çekme ya.
üç, üç, üç gram beta alanin Murat'ın abi.
Oğlum. Oğlum ben bunu abi onu ben kullanmam abi. Abi cidden şu an uyuz olmuş gibiyim ya.
Kaşınıyor musun? Kardeşim omuzları nerede bıraktın?
<laughs> Evde
Omuzları, omuzları gelirken Ahmet yapmış. Murat'ın size on dört günlük değişimini göstermek istiyorum. Murat soyun kardeşim. Hemen hızlı hızlı. Vücudu kalsın, altında şimdi yok. Evet, başlangıç formunu getireceğim birazdan ekrana. Daha sonrasında Murat'ın sadece on dört günlük değişimi bu. Daha önümüzde yaklaşık ne kadar var? iki buçuk ay kadar vaktimiz var. Videodan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir challenge ile karşınızdayım. Yanımda Ahmet kardeşim var.
Yaşındayım. Yaklaşık on senedir profesyonel kiloluyum.
Maşallah. Kaç kilosun kardeşim?
yüz beş kiloyum.
On iki oldu.
Merhaba, Oğulcan Volkan Yılmaz ben. yirmi bir yaşındayım. Şu anda okuyorum, öğrenciyim. Aynı zamanda özel de bir şirkette çalışıyorum. Vakit de dar, hepimizin dar. Yani kendim bildim bileli, e, tombuldum zaten. Sporcuyken de kiloluydum. Uzun bir süre basketbol oynadım. O zaman da şişmandım. Kendim bildim bileli böyleyim yaklaşık yirmi bir senedir. En zayıf olduğum seksen üç kiloydu. seksen üç kilodayken bile yağ çok fazla olduğu için hiçbir şey değişmiyor vücut tipiyle alakalı olarak. İnsan bağcık bağlayamaz, merdiven çıkamaz. İşte arabaya binerken bile yorulan bir haldeyken çok da mutlu da olamıyor açıkçası. O yüzden sürekli bir arayış içinde oluyor. Bir yerden yakalayayım, bir yerden artık yapayım. Birkaç defa denemelerim de oldu. Kendi başıma yaptıklarımda verdiğimin mislini geri aldım. iki üç defa da denemem oldu. Daha sonrasında artık yardım almam gerektiğini bir noktadan sonra kabullendim. Ama şöyle bir şey var. Yaklaşık iki üç kere denedim. İlk gittiğimde bu çok bilinen bir spor salonuna, e, ilk önce özel ders almam gerektiği söylendi. Ben ne kadar dümdüz, en saf, en ucuz paketi istesem de özel ders almadan istediğim kiloları veremeyeceğim söylendi. Çoğumuz zaten şahidiz buna. Daha sonrasında, e, ilk hafta için hocayla, hocadan yardım istedim. İlk hafta için sadece yardım aldım bakın. Yani en ucuz kısmı o oluyor. Hoca sağ olsun, e, ilk önce yağ ölçümümü yaptı. Büyük bir efor sarf etti orada. Daha sonrasında her gün ama. Bak her gün. Şimdi dediğim gibi hem okuyorum hem çalışıyorum. Ve saatimi tutturamıyorum. Çoğumuz da böyleyiz zaten. Hangimiz nereye yetişebiliyoruz ki? Bir noktadan sonra benim vaktimden çalınmaya başladı. Gidiyorum abi. Hocaya diyorum hocam işte geldim ne yapayım falan filan. Geliyor hareketi gösteriyor gidiyor. Kayıp arazi bulamıyorsun. Bir bakıyorum karıyla kızla, anladın mı? Öyle bir şey var. Ondan sonra oraya yaklaşık iki hafta falan devam edebildim. Daha sonrasında zaten hoca işten ayrılmış. Ayrılmasaydı da çok da parlak olmayacaktı. Çok belliydi. Bana diyor ki sen işte ne kadar kilo vermek istiyorsun? Hedefimiz ne? Kaç gün? Ne kadar da? Bana bunları soruyor. Hocam, sana ne amına koyayım? Yani benim istediğim ben zayıf olayım. İnsan gibi bir hayatım olsun. Tamam, bağcık bağlayamıyorum lan ben. Bağcık bağcık <laughs> oluyor insan, anladın mı? Bu bok gibi bir şey. Bak şişman olmak gerçekten çok kötü bir şey. Oturduğun yerde terliyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Çıkıyorsun abi, toplu taşımayla bir yere gideceksin. Ter kokusu üstüne siniyor, çıkamıyorsun, gidemiyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Neyse geçtim onları. Abi gittim. Dedim ki böyle böyle bir maruzatım var. Beni zayıflamama yardımcı olur musunuz? Hocanın bana dediği işte istiyorsan sana işte üst paketten verelim. İsmini zikretmeyeyim. Üst paketten verelim sana. İşte şöyle artısı var, böyle artısı var. Yok efendim misafir getirebiliyorsun. Ölçüm bedava. Ölçüm bedava ama bana diyor ki adam, sen şimdi hedefin bu. Sen bu hedefleri tutturmak istiyorsan benden özel ders alman lazım. Şimdi cebe bakıyorsun. <laughs> Bir bok yok. Anladın mı? Özel ders mi özel ders alamazsın yani. Hocaya diyorum hocam, hocam ne yapabiliriz falan. O şey saflığı var biliyor musun? Artık zaten çökmüşsün. Yani şöyle söyleyeyim. Samimi konuşayım. Şişman bir adam zayıflamaya karar verdiyse hakikaten hayatında kaybedeceği hiçbir şey yoktur artık. Anladın mı? Yoksa zaten o adam konfor alanında yaşar yani. Senelerce yaşar. Öyle obez oluyor zaten millet. Zaten büyük bir şeyle gidiyorsun, umutla gidiyorsun. Adam senin elinden tutacak. Öyle bakıyorsun içinde. Ne kadar dışarı yansıtmasan da. Adam sana diyor ki o kadar paket al. Alamıyorsun. E diyorum hocam hani bir haftalık falan. Aldık bir haftalık, tamam mı? Ölçümünü yaptı bilmem ne falan. Hoca yok amına koyayım. Yok. Aleti gösteriyor. İşte şöyle bir şey var ya. Onu yapıyor. Gitti. Arazi yok. E ne oluyor? E giderken bir dönerci görüyorsun. Ya sikeyim diyorsun. Hoca zaten umrunda değil. Hoca sana ne yiyorsun, ne içiyorsun diye sormuyor bile. Aa Oğulcan'cığım hoş geldin diyor. Tamam mı? Şöyle bir bakıyor. Şöyle bir bakışları var hocaların. Şöyle bir bakıyor orada diyor hay amına koyayım ben ne kadar şişmanım diyorsun zaten. on dakika kardiyo yapıp hocaya bakıyorsun, çıkıyorsun. Yapamazsın ki abi. Ne motivasyon bırakıyor adamlar sende. Ne bir heves bırakıyor, ne bir inanç bırakıyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Sonra böyle nasıl diyeyim? <clears throat> Çıktın abi oradan. Normal dışarı çıkacaksın, tamam mı? Kafanda bunlar dönüyor. Dışarı çıkacaksın abi. Üstüne kıyafet giyeceksin, tamam mı? Üstüne kıyafet giyeceksin ya.
Ya git en markasını al. Ne bileyim işte marka zikretmeyeyim şimdi. En markasını al. Durmuyor amına koyayım. Patates çuvalına giydir. Aynı şey. Ya samimi söylüyorum sana aynı şey. Bana bak ben neler aldım ya. Benim montum Zara amına koyayım. <laughs> Tamam mı? Yakışmıyor abi. Yakışmıyor. Yakıştıramazsın. Abi bir de şöyle bir durum var. Şimdi ben yirmi bir yaşındayım. Şu anda bunu izleyen birçok kişi bile inanmayacaktır muhtemelen. Şöyle bir şey var ki adam diyor ki tanışıyorsun biriyle ya da bir hanımefendi diyor ki gidiyorsun hoşlanıyorsun tanışacaksın falan kaç yaşındasın diyor. Ben diyorum yirmi bir. Kız şaşırıyor kalıyor abi. Nasıl sen yirmi bir yaşındasın? Ben seni daha büyük zannediyorum diyor. yirmi beş diyor, yirmi altı diyor. Anladın mı? Ya o noktada yani nasıl diyeyim yaşlandım diyorsun yani. Ama daha yirmi bir yaşındayım anladın mı? otuz yaşında gibi hissediyorsun. Niye? Şu kadar bir ağırlık taşıdığın için. Yani sen şimdi yanında en ufak bir poşet taşırken rahatsız oluyorsun değil mi? Sen yanında otuz kilo fazladan taşır mısın abi? Taşımazsın. Oradan sonra ben ikinci bir yardım almak istedim. E, tanıdık bir hocamız yine. Abiler. Çok abi bir olaydı yani. Bir tane arkadaşımın abisi. Böyle şey vardır ya. Nasıl diyeyim sana? Spor sektöründe herkes bir şeyin birincisidir. Biliyorsun değil mi onu? Yok işte dünya birincisi, yok halter şampiyonu falan. Öyle bir adam. Onunla başladık abi. Diyor ki hiçbir şey yapmayacaksın, hiçbir şey yemeyeceksin. Aslında çok kolay falan. İyi dedim. Bayağı birebir ders. Yine bir meblağ veriyorsun yani. Yine dişinden tırnağından arttırıyorsun. Diyorum bak öğrenciyim. Hani o kadar durumdayım anladın mı? Çünkü ümitlerin o kadar çökmüş ki abi. Dışarı çıkıyorsun kimse bakmıyor. Bakan kilona bakıyor. Zaten aynaya bakamıyorsun. Bak benim saçım üç numara. Anladın mı? Benim saçlarım çok uzundu. Kestim. Olmuyor çünkü. Şişmansın. Neyse abi ümitler yine bitmiş. Hocadan destek alacağız. Belli bir meblağı verdik. İşte bir yardımcı oldu, iki yardımcı oldu. Üçüncü gün yazıyorum. Cevap vermiyor. Dördüncü gün yazıyorum. Cevap yok. Beşinci gün yok. Salona gidiyorum. Adam orada. Ya sen devam. Oradan devam. Ne yapıyor biliyor musun? Sen kardiyoya çık. Ki bir de benim dizim sakat. Onu da söyledim. Bana ne diyor adam biliyor musun? Bir şey olmaz. Şimdi ben iyice engelli şeyine girdim. Engelli tribine girdim. Aslında belki de içimde çok sportif bir insan var çıkacak. Belli değil. Kardiyoya biniyorsun abi. Koş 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 koş. Götlerin mötlerin terliyor. Utanıyorsun orada. Bir de şişmanlığın şöyle bir olayı var. Hiçbir yere oturamazsın. Hele spor salonu, ortak spor salonunda kalk abi şöyle hilal olur. Kalktığında böyle götün biterler yani anladın mı?
Onu böyle havluyla siliyorsun falan. Neyse çıkartıyor bu seni kardiyoya. Koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. yirmi beş dakika sonra tıkanıyorsun abi. Hocam diyorsun ben tıkandım. Sen çıkabilirsin, şey yapma. Hocam diyorum canım çok çekti. Ye. Ne oluyor bu saatten sonra? Ben şimdi oraya buraya para döktüm. Hadi parasını da geçtim. Diyorsun ki kötü durumdayım. Gerçekten kötü durumdayım. Ve son çarem bu yani. Başka yapabileceğim bir şey yok. Diyorum ya sana, en marka kıyafeti alıyorsun, yakışmıyor. En güzel arabalara binersin. İçinden inen yüz elli kilo bir bokuma benzemez. Anladın mı? Hiçbir şey değişmez yani. En çaresiz durumunda diyorsun ki böyle böyle bir durumum var. Adam seni koparmaya bakıyor yani. Hepsi aynı. Hiçbir zaman da değişmedi. Ben plaja gittim mi tişörtle oturuyorum biliyor musun? Çıkartamıyorum abi. Yanımda herif bir çıkartıyor. altı değil sekiz tane baklavası var herifin. Ben onu da bir çıkartacağım. Şekerpare mi? Çıkartamıyorsun yani. Abi hepsini geçtim. Psikolojik olarak o kadar çöküyorsun ki. Orada tişört giy, evden çıkma, işte dizi izle. Bir kızdan hoşlandın ya. Çok ekstrem bir olay değil yani. Ve gidip de söyleyemiyorsun. Niye? Şöyle bakıyorsun. Özgüvenin o kadar kırılıyor ki. Hiçbir şey söyleyemiyorsun. O saatten sonra diyorsun ki böyle dolmuşsun. Ben de istiyorum amına koyayım. Ben de kas yapayım, ben de bodyci olayım, gezeyim. Ben mezun oldum. Pandemiden dolayı biz mezuniyet yapamadık. Ben takım elbise almıştım o zaman. Kaç kiloydum o zaman? doksan kilo falandım o zaman. doksan iki doksan dört falan. Ben o takım elbiseyi hiç giyemedim biliyor musun? Kaldı öyle dolapta. Fotoğraflarım var ama mezuniyetim yok. İlk hedefim o takım elbiseyi giyeceğim. İlkokuldaydık. Hayal meyal hatırlıyorum ama bak. Kaçıncı sınıftık? İkinci sınıf, üçüncü sınıf falan yani. Yavaş yavaş aklım eriyor bir şeylere. Konuyu hatırlamıyorum. Olay bir anda neye döndü biliyor musun? Şişko patates bir şey bir şey benim ismim. Şişko patates Oğulcan mı ne? Öyle bir şey hatırlamıyorum. Oturdum çöktüm aldım, hoca yok şeyde, sınıfta hoca da yok. Çöktüm aldım, kimsenin umurunda değil. otuz kişilik sınıf. O gün demiştim kilo vereceğim <laughs> diye. Nereden baksam bir on beş sene oldu. Ufak bir ara verdik ama ortaokuldaydık. Ben o zamanlar bayağı basketbol oynuyorum. Her teneffüs falan. Artık oradan dedim sporcu olurum. Oradan da olmadı gördüğün gibi. O zaman da kiloluyum. Sınıflar arası turnuva var. Çok da sevdiğim bir arkadaşım var Alpay diye. Buradan da ona selam olsun. Alpay da kalıplıdır. Şu an nasıl oldu bilmiyorum da. Şişman değildir ama bak. Şişmanla kalıplı arasında çok büyük fark var. Mesela insanlar hep şey zannediyor. Ya, iri adamsın, taşırsın. Taşıyamıyorsun abi. İtemiyorsun, çekemiyorsun. Çünkü zaten bunu yaptığın anda yoruluyorsun. Alpay diye bir arkadaşım vardı ortaokulda. Kalıplı da bir çocuk. Onunla sınıflar arası turnuva yapıyoruz, tamam mı? Bizim de şeyimiz var. Antrenörümüz hem, hem de hocamız.
O gün çok o kadar kötü oldum ki amına koyayım ya. Adam bana ne yaptı biliyor musun? Koş dedi, pik koy dedi ama yani böyle bir itti ki anlatamam sana. Koş dedi, pik koy dedi. Niye? Ben zannediyorum ki çok iyi pik koyuyorum falan, işte çok iyi yapıyorum. İriyim diye <laughs> işte durayım geçemesin çocuk diyeymiş. O anda da zaten çapraz bağlarımı koparttım. O heyecanla bir yamuk bastım ayağımı. Çapraz bağlarım benim hala kopuk yarısı. Dizim rahatsız. Yani doktorun demesi işte ya kilo verirsin ya diyor ileride dizlerin kireçlenir. Daha diyorum ya bak daha yirmi bir yaşındayım yani. İleride dediği otuz kırk falan. Hani o. Home office çalışıyorum ben. E haliyle bütün gün masa başındasın. Masa başını da geç, evdesin abi. Elinin altında beş dakika mutfağa gidip gelebiliyorsun. Anladın mı? Ama o kadar. Kalkamıyorsun. dokuz saat on saat oturuyorsun. E abi mesai başındasın. En çabuk ne varsa onu yiyorsun. Hop bir noodle çak götür. Sabah kahvaltı yok. Hazır ne varsa kek yapıştır. Bu şekilde gidiyor gidiyor gidiyor. Ne diyeceğimi unuttum şu an. Tamam, bir sigara içeyim mi be?
Arkadaşlar. Yere bakmayın bak amına koyayım. <laughs>
Karşıda biri varmış gibi. Ben orada dursaydım sizi rahatsız kanka.
Tamam bir şey olmaz abi. Ya karşıya bakıyorsun işte bu kadar. <laughs> Yanıma iki şişmanı aldım.
Gelirken çok güzel kebapçı gördüm ha.
Kanka bunlara canım ne çekiyor bilmiyorum ama ya. Ama açım kanka.
Ya şakası bir yana hakikaten gelirken çok güzel kebapçı gördüm.
Kebap mı? Yok kanka canım kebap.
Bir de şey aldım, kan ismini aldım ya.
Kaç yaşındasın? Bir yaşını söyle. Bana yaşını söyle bakayım.
Ben yirmi bir yaşındayım.
yirmi bir yaşındasın.
Ne?
Ben normalde şerbetli tatlı da sevmem. Şeyler ne onun adı, şöbiyelerini.
<laughs> Bırak, dünyada yemediğin şey kalmamış gibi şerbetli tatlı sevmem diyorsun ya.
Bugün üçüncü günüm ve çimento olsa yerim arkadaşlar.
Abi sen harbiden yirmi bir yaşında mısın?
Sikerim belanı ha.
Killer, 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 bang, bang, ba, bang, bang. Bang, ba, bang, ba, bang, bang, ba, bang, ba, bang, ba, bang, ba, bang, ba, bang, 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 ba, bang.